Herkese merhabalar. Şeyh Sinan Mahallesi'ndeyiz. Tekirdağ Çorlu. Bülent Ecevit bu tarafımızda, Cemal Gürsel Bulvarı bu tarafımızda. 2021 yılında Haziran ayında tekrardan burada balık tutmuştuk. Belediye başkanlarımıza teşekkür etmiştik. Çorlu'da böyle bir imkan yoktu. 2021'de biz burada palamut tutmuştuk. Şimdi şansımıza alabalık denk geldi. O zaman da teşekkür etmiştik. Kadir Albayrak Başkanımıza teşekkür ettik. Şimdi de teşekkür ediyoruz. TESKİ Genel Müdürü'ne teşekkür ediyoruz. Derya kuzusu gibi balıklar yakaladık. 2021 yılında uyardık. Dedik ki burada kanalizasyon yok. Gider altyapısı yapmanız gerekiyor. Herhangi bir şekilde, hiçbir şekilde gider alacak hiçbir şey yok. Yine aynı yere, aynı şekilde, evet görüyorsunuz diz boyu. Kepçeyi de alalım. Kepçeyi alalım lütfen. Kepçeyi de alalım. Burada yol temizliği yapmaya çalışıyorlar. Belediye başkanlarımızı uyardık. CHP demek çamur demek. CHP demek sel demek. CHP belediyesi budur. Uyardık. Lütfen buraya altyapı yapın diye. Hiçbir şekilde aynı şekilde Cemal Gürsel Bulvarı'nda diz boyu kadar su var. Bunun neden önlemi alınmadı?